Merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi size yeni çıkan ruj serimizi renklerinin sürülmüş hallerini göstereceğim. Ee, kısaca bir e, söylemek gerekirse özelliklerini: yapışkan his bırakmıyor, doğal ışıltı ve pürüzsüz bir dudak görünümü sağlıyor. Yaz aylarının vazgeçilmezi olacağından eminim. Şimdi size sürülmüş hallerini göstermek istiyorum. Şimdi dört numaradan başlıyorum. Şöyle. Doğal bir ışıltı. üç numara. Gayet doğal. Bakın. iki numara. Daha e, pastel, kahve tonu bir renk. Nude renk sevenler için. Şöyle. Ve bir numara. Tam bir toz pembe. O da şu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.